Yardımlaşma dersem ne dersiniz acaba? Hı? İlk konumuz yardımlaşma. Ben herkese yardım etmeyi çok seviyorum. Ya siz? Sizler de yardım etmeyi seviyor musunuz? Mesela desem ki en son kime yardım ettiniz? Kime yardım ettin?
Kuzenime.
Ne yaptın kuzenine?
Odasını topladım.
Oo, bir alkış kocaman. Peki sen kime yardım ettin?
Arkadaşıma.
Arkadaşına yardım ettin. Çok güzel. Sen?
Yaşlılara.
Yazılara.
Yaşlı.
Yaşlılara yardım ettin. Ne yaptın mesela yaşlılara yardım ettim derken?
Yoldan geçince.
Hı? Ellerini tutup karşıya mı geçirdin yoksa?
Evet.
Oo, kocaman bir alkış. Peki ya sen? Sen kime yardım ettin?
Anneme.
Ne yaptın mesela?
Odayı toparlıyorum.
Oo, çok güzel. Sevgili çocuklar, odalarımızı toparlamamız lazım değil mi? Oyuncaklarımızı eğer yere atarsak akşam, sabah kalktığımızda o oyuncakları ne yapmamız lazım?
Toplamamız lazım.
Toplamamız lazım. Kocaman bir alkış. Sizler kime yardım ettiniz? Yardım ettiniz mi?
Ben anneme temizlikte yardım ettim.
Annene temizlikte yardım ettin. Ne yaptın peki?
Ona toz almasında yardım ettim.
Toz alması. Oo, kocaman bir alkış. Peki ya sen? Sen de yardımcı oluyor musun annene? Peki ya sen?
Evet.
Utanıyoruz. Daha birçok konularda aslında biz çok yardım severiz gördüğünüz gibi. Kocaman bir alkış herkese. Zümra ve Azra Nur bize yardımlaşma şiiri okuyacak. Ama isterseniz hep birlikte okuyalım mı? O zaman hadi bakalım. 1, 2, 3. Yardımlaşma. Hadi bakalım. Başlayalım. O zaman Zümra. Zümra nerede? Zümracığım gel yanıma. Azra Nur sen de gel yanıma. Gel bakalım. Şöyle bu tarafa dönelim. Bak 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 bak. Bak şimdi bu iki arkadaşımız yardımlaşma şiirini okuyacaklar. Ama sizler de bize eşlik etmek ister misiniz? Peki o zaman hadi bakalım başlayalım.
Bir iplikle kumaş, bir ağaçla orman olmaz. El ele vermeyince taş yerinden kalkmaz.
Aferin sana. Peki sen de söyler misin?
İşi el birliği bitirir. Birliği doğuran kuvvettir. Yalnız kişi güçsüz olur, hepimiz olursak kuvvet olur.
Bir alkış, hepimiz olursak kuvvet doğurur.